Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on üç Ocak Pazartesi kepengi kaldırdık. Hızlıca sabah gelişmesiyle haberlerimize başlayalım. Belediyeye, belediyelere sabah operasyonu yapıldı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat solda. Sağdakini daha önce tanıyorsunuzdur. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer zaten tutukluydu. kırk yedi kişi gözaltında. Ee, ihalelerde yolsuzlukmuş. Yani A K P döneminde ihaleler ve rüşvetle yolsuzluğa operasyonu deyince insanın bir gülmesi geliyor tabii. C H P'li belediye olunca bu operasyonlar yapılıyor. Hadise ne? Hadise çember Ekrem İmamoğlu'na doğru e, daralıyor. Bütün bunların anlamını öyle okuyabilirsiniz. Akın Gürlek, Erdoğan İstanbul'a başsavcı olarak atadığı, e, Özgür Özel'in giyotin dediği Erdoğan'ın e, tasmalısı operasyonundan devam ediyor. Önce Ahmet Özer'i görevden aldırmış. Şimdi belediyelere operasyon yapılmış. Buralardan İmamoğlu'na sıçrar mı? Buralardan ne bulacaklar? Erdoğan'ın uzun bir süredir kulislerde konuşulan İmamoğlu'na yönelik bu işte terör vesaireden daha ziyade böyle daha onun imajını sarsacak başka davalar. Bunlar da her ne kadar siyasi motivasyonlu davalar olsa da o şekilde önüne dosyalar çıkartmaya çalıştığı konuşuluyordu. Yavaş yavaş ona doğru yaklaşılıyor. Tek belediye başkanları bunlar değildi. Akdeniz, Mersin'in Akdeniz ilçesinin belediye başkanları, eş başkanları da tutuklandı. üç belediye meclis üyesiyle beraber e, Cuma günü gözaltına alınmışlardı. E, isimlerini söyleyelim. Hoşyar Sarıyıldız ve Nuriye Aslan. Onlar da tutuklandılar. Bu da e, mahkeme sabaha karşı sonuçlandı. Görüntüleri görüyorsunuz. Şu an cezaevine doğru yol alıyorlar. Köprülere zam geldi. E, şimdi köprülere zam oranları yüzde kırk iki, yüzde kırk üç falan. Şimdi memur, emekliye falan zam yaparken şunu savunuyorlardı. Biz hedef enflasyona göre zam veriyoruz. İşte eğer enflasyonda bir farklılık olursa düzenleriz. Ama köprülere, devletin bütün harçlarına zam yaparlarken maşallah yüzde kırk iki. Yani hani enflasyon oranında, hedef enflasyon oranında zam yapılacaktı, hikaye. Hepsi hikaye. Hani Erdoğan diyordu ya boykot edin. Neyi boykot edeceksin? Köprüden mi geçmeyeceksin? İnsanlar yüzerek mi geçecek? Görüyorsunuz. Bu arada Osman Gazi Köprüsü var. yedi yüz doksan beş olmuş. Ee, hedef sayı tutturulmuş. Genelde tutturulmuyor biliyorsunuz. İhalelerde böyle hedef geçecek araç sayısı var ya. Burada hedef sayı tutturulduğu halde <laughs> firmaya tekrar, beşli çeteye tekrar ödeme yapılmış. Bu da e, malum şahsın konvoyu Urfa'da. Şimdi bekler iki buçuk dakika izlersek araçlar anca bitiyor. Erdoğan konuşmaya gidiyor. Erdoğan kürsüye çıktığında daha araçlar geçmeye devam ediyor. Öyle düşünün. Ne yapıyor bu paraları? Diyarbakır'da şu iğrenç görüntüler. Dünyada hiçbir liderin yapmayacağı görüntüler. Böyle para dağıtıyor. Hatırlarsın deprem zamanında yapmıştı. Çok sık yapmaya başladı. Yani ne kadar iğrenç bir görüntü, ne kadar utanılacak bir görüntü. İnsan hani dünyada bir lideri gözünüze canlandırın. Herhangi bir lider yapın. Buraya oturmuş otobüste hiç yüzüne bile bakmadan para uzatıyor.
Evet, bu iğrenç görüntülere sebebiyet verdi. İğrenç adam. Aile yılı bugün e, aile yılıyla alakalı bir takım müjdeler verecek. Bu da yeni bir logo yapmış Aile Bakanlığı. Ay Yıldız'ın gölgesinde, devlet himayesinde anne baba ve üç çocuk. Biliyorsunuz doğurganlık oranı çok düştü. Bunu da teşvik edeceklermiş. Çok büyük ihtimalle çocukları annelere yardımla alakalı bazı e, vaatlerde bulunacak. Bugün aile yılıyla alakalı bir toplantıya katılacak. Gözlerden kaçtı. Denizli'deki kongrede Kılıçdaroğlu'na hedef aldı. Tabii Kılıçdaroğlu'na hedef almasının özel sebebi var. Bir, hala C H P'de bir aktör olarak kalsın ki C H P karışsın istiyor. Bir de o bilinç altında o Alevilik vesaireyi topluma hep böyle enjekte edecek işte. Daha önce de hatırlarsınız. Biliyorsunuz Alevi demişti kendisi. Bakın e, diyor ki Baas rejiminin düşmesini hazmedemediler. Suriye'yi kastediyor. Hadi eski genel başkanın kuyruk acısını biliyoruz. Onun Baas rejimi ve esas sevgisinin altında farklı sebepler var. Yine Aleviliğe gönderme yapıyor. Gerçekten iğrenç. Yani e, zerre kadar ülkede barış, hani çözüm süreci falan filan diyoruz, hiç umurunda bile değil. Yani kutuplaştırırsa kutuplaşsın. Yeter ki o yüzde elli artı biri alsın. O aklı sıra o muhafazakar ve Alevi alerjisi olduğunu düşünen kesimlere devamlı mesaj veriyor. İşte bunlar bu, bunlar bu. Bunu sürdürdü. Bunun altını çizmek lazım. Kılıçdaroğlu cevap verdi. Sen de kardeşim Esed diye oradan hani diğerinden. Ama e, ilginç bir cevabı Özgür Özel verdi. Dinleyelim, üzerine konuşacağız.
Buradan Erdoğan'ın gözünün içine baka baka diyorum ki sus, bu konulara bu iş bilmezlikle, bu hadsizlikle, bu lüzumsuz çıkarcılıkla önünü arkasını düşünmeden sakın girme. Bu vakitten sonra sessizliğini, sükutunu özürden sayacağım. Eğer bu konuda bir kelime daha ederse onu tarihte görülmemiş bir şekilde perişan edeceğim. Sakın buna bir daha kalkışmasın. Utanmazlığın, arsızlığın, bu ülkeyi insanları arasına mezhepçiliği sokmanın hadsizliğine izin vermeyeceğiz. Bu tartışmayı burada bitiriyoruz. Nokta.
Şimdi e, Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan başka bir şeye geçeceğim. Tarihte görmediği kadar perişan edecekmiş, rezil edecekmiş. Ya yapsana. Neymiş? Bir daha yaparsa, bir daha söylerse. Ya adam ellinci kez söylüyor. Kılıçdaroğlu'nun bu Alevilik üzerinden kaçıncı göndermesi? Suriyeli üzerinden de yaptı. Baas rejimi kaçıncı dedi. Eğer perişan et hadi görelim. Bir kere de yap şunu. Tarihin görmediği şekilde perişan edecekmiş. Sükutunu özür sayıyormuş. Adam yine konuşacak. Birkaç gün sonra tekrar konuşacak. Yani gerçekten Küçük enişte falan diyorduk ya Davutoğlu'na, bu onun tahtını elden alacak. Seçimlerle alakalı da konuştu. Biliyorsunuz Erdoğan Urfa'da İbrahim Tatlıses'le İbrahim Tatlıses bir daha aday mısın dedi. O da sen varsan varım gibi bir kez daha aday olacağını sinyalini verdi diye haberler yapılıyor. Bu Özgür Özel'e soruldu. Yarın gelsin hemen seçim kararı alın. Biliyorsunuz meclisten seçim kararının çıkması lazım. Eğer anayasa değişikliği olmazsa ki bu çözüm sürecinde bunun için de peşinde koşuyorlar. Eğer hiçbir anayasa değişikliği olmazsa meclisin seçim kararı alması lazım. Erken seçim kararı alması lazım. Özgür Özel biz hazırız dedi. E, iki bin yirmi yedi Cumhurbaşkanı Danışmanı Uçum iki bin yirmi yedide yapılır erken seçim demişti. O da onu biz istemeyiz, onu da biz istemeyiz. O zamana kadar zaten görevde kalamaz dedi. Bakalım göreceğiz. D M T cezaevi turlarını tamamladı. Cumartesi günü Demirtaş'a gitmişlerdi. Pazar günü de Figen Yüksekdağ ve Semra Güzel, DEM Partisi hapiste olan milletvekili, onu ziyaret ettiler. Sırrı Süreyya Önder çıkışta şehitler ve gaziler bu ülkenin onuru dedi. Tabii her iki tarafın şehitleri ve gaziler olarak algılamak lazım. Onlara karşı sorumluyuz dedi. E, bu arada cumartesi günü Demirtaş'ı ziyaret etmişlerdi. E, şimdi bu açıklamalar hepsi rutin açıklamalar. Barış, kardeşlik, dostluk falan onları geçeceksiniz. Yani onlar işin e, hormonal hali. Onları çıkardıktan sonra geride ne kalıyor onlara bakmak lazım. E, Sırrı Süreyya Önder dedi ki Demirtaş kendisi de açıklama yapacak. Çok büyük ihtimalle Demirtaş sadece Sırrı Süreyya Önder'in aktarmasını değil bizzat kendisinin de ne söylediğini bilinmesini istemiş. O da özel bir açıklama yaptı. O da bütün inisiyatifi Öcalan'a bırakıyor. Nasıl <laughs> Erdoğan Bahçeli'ye bırakıyor, patlarsa onun üzerine patlasın. Demirtaş da herhalde e, pek umutlu değil ki o da bütün inisiyatifi Öcalan'a verdi. Bir başarısızlık da Öcalan'ın başarısızlığı olarak algılansın istiyor. E, herkese ismen teşekkür var Bahçeli'ye, Özgür Özel'e. Erdoğan'dan ismini bahsetmiyor. Sadece Cumhurbaşkanı olarak teşekkür ediyor. Onun dışında barış, dostluk, kardeşlik, demokrasi kısımlarını tahmin ediyorsunuzdur. Aşağılık nefret operasyonlarına devam ediyorlar. Bu cumartesi günkü operasyonlar İstanbul'da sekiz evi bastılar, dört kişiyi gözaltına aldılar. Ayrıca Kırklareli'nde de kadınlara, kızlara operasyon vardı. Orada da bir hamile kadının gözaltına alındığı bilgisi var. Gelişmeleri takip ediyoruz. Bakın nasıl götürüyorlar. Sahtekarları, böyle bahisçileri falan nasıl götürüyorlar? Diğer insanları nasıl götürüyorlar? Mervane Albayrak. yüzde doksan engelli çocuğu var, tutuklandı. Hiçbir gerekçe olmadan, arama kararı olmamasına rağmen Edirne'de e, tutuklandı. Kaçma şüphesiyle yanında sadece çocuğun çantası var ve doktora götürüp randevular var. Bunları bilmelerine rağmen bu e, hanımefendiyi de tutukladılar. Şimdi size ekranınıza bir belge getireceğim. Gökhan Güneş paylaştı sosyal medyasında. Bir kişiyi takip ediyorlar. Malum davadan dolayı bu kişi daha önce hayatını kaybeden bir arkadaşını mezarlıkta ziyarete gidiyor. Bakın bu istihbarat notu. Böyle takip etmişler, mezarlığa gitmiş. Şahsın mezar taşında dua ettiği görülmüş. Yani <laughs> bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda böyle fişlemeler olur ya. Nur ayini yaparken yakalandı falan. Mah sanki hala var. Böyle böyle ifadeler, ekrandaki ifadelere bakın.
Birinin FETÖ'nün ölmüş isim var orada kaldırılmış. Birinin mezarına gitmesi, başında dua etmesi örgütsel anlamda dikkate değer bir hareket. <laughs> Mezara gidip ziyaret ediyorsunuz gerçekten. Ölüyü geçtik, diriyi, diriyi geçtik, ölüye bile musallat olmuşlar. Ki böyle bir ülkede ne hayır gelir? Bunlar yaşanır işte. Müftiye çocuk tacizinden tutuklama. Eskişehir'in Beylikova ilçesi müftüsü. Bir yıl önce dersine girdiği din kültür dersine giriyormuş. Orada on iki yaşında öğrenciye cinsel içerikli taciz mesajları attığı sebebiyle önce gözaltına alındı. Adli e, kontrolle serbest kaldı. Gelen tepkiler üzerine bu sefer tutuklandı. Şu haberle bitirelim. Marifet diye yayınladıkları habere bakın. Tarım ve Orman Bakanlığı yurt dışından gelen ürünleri imha ediyoruz müjdesi veriyor. Bu da Tunus'tan dönen patateslermiş. Bir, bunlar üretilirken <laughs> neredesiniz? Hadi bunlar ihraç edilmiş, dönmüş, Tunus bile göndermiş. Peki bunların ihraç edilmeyip iç piyasaya sürülenleri hiç değil mi? Gıda güvenliğinde çok rezil bir durumdayız. Zaten Avrupa'da her Türk ürününe şüpheyle bakılıyor. Bunlar da böyle patatesleri imha ediyoruz diye övünüyorlar diye. Övündükleri şeye bakar mısınız? Habere bakar mısınız? Allah bilir iç piyasaya neler neler servis ediliyor. Evet, haftaya böyle başladık. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.